Arkadaşlar biz şimdi harika bir deney yapacağız.
Aa, bir, evet.
Pamuk şeker deneyi yapacağız Ömer'le birlikte.
Pamuk şeker.
Böyle bir tane Superman'li, bir tane de Batman'li pamuk şekerlerimiz var ve burada da sularımız var. Bir tanesi sıcak su, bir tanesi soğuk su. Şimdi acaba içine atınca nasıl olacak? Bunlar eriyecek mi? Çok merak ediyoruz. Deneye başlıyoruz bakalım. Aç bakalım anneciğim şimdi pamuk şekerlerini. Bak şuradan açık zaten. Şuradan açabilirsin. Evet. Şimdi hazırız. Onu da aç. O da açık zaten. Hadi bakalım Ömer şimdi bir tane bir parça kopar. Biraz daha büyük, biraz daha büyük, biraz daha büyük. Evet, kopar bakalım. Şimdi sıcak suyun içine atıyoruz. Bak bu sıcak su. At bakalım anneciğim ne olacak? Baksana anında eridi, gördün mü? Bu da soğuk su. Buna da at bakalım şimdi. Kocaman at ama. Heh, bakalım. Aa, bu da eridi anında. İnanmıyorum.
Bir sürü.
Sıcak suda bunlar şekere dönüşmesi gerekiyordu. Neden olmadı acaba? Daha çok at bakalım, biraz daha at. Ömer baksana yok oluyor pamuk şeker. Nereye gidiyor bu? İçinde de gözükmüyor bak. Hiç yok. Attığımız anda kayboluyor. Aa, çok ilginç bir deney. Bak bunda biraz daha şekerler dibinde gözüküyor, gördün mü? <laughs> Ellerini suya değdirme. Ilık birazcık. Çok sıcak değil suyumuz ama ellerini suya değdirme, tamam mı? Biraz daha büyük büyük atmalıyız. Bak şöyle bak. Yardım edeyim sana. Şöyle yapalım mı?
Evet.
Kocaman. Şöyle elinde biraz böyle sıkıştır bakalım, öyle atalım.
Bu.
Heh, şimdi bunu at sıcak suya. Sıcağı atsaydın. Aa bak gördün mü? İçinde şekerler oluşmaya başladı. Şimdi de sıcağı at bir tane. Suyun rengi pembeye dönüştü anneciğim. Oluyor sonunda. Pembe olacak. Çok at, çok çok. Daha fazla atman gerekiyor galiba. Evet bak suyun rengi pembeye dönüşmeye başladı Ömer. Deneyimiz başarılı olmaya başladı, gördün mü? Çok at bakalım anneciğim, ne olacak çok merak ediyorum. Hemen yok oluyor içinde. Sanki şeker yokmuş gibi, sihirli şeker gibi, gördün mü?
Evet.
Sihirli şeker gibi oluyor. Çok ilginç ya, harika. Eline mi yapıştı?
Evet.
Şunu da yıkayabilirsin elini. Bu çünkü biraz daha soğuk su. Yıka onu da elini. Evet, şimdi oldu. Hadi bakalım. Biraz daha büyük çıkartalım mı? Bak şöyle yapalım mı? Hepsini çıkaralım mı Ömer?
Evet.
Hepsini birden çıkar bakalım. Kocaman. Çıkar çıkar çıkar. Ah! <laughs> Tamam, kocaman çıktı. Evet bak pembe olmaya başladı sonunda. Ömer birazcık da yiyor musun pamuk şekerlerden? <laughs> Güzel mi tadı anneciğim? Harika mı? <laughs> Tamam ama biz burada deney yapıyorduk. Şu kalsın mesela, bunu sonra yiyelim, tamam mı? Bunu sadece atalım suyun içine. Hadi çıkar şimdi. Çıkar, hepsini çıkar, kocaman olsun. Pamuk şeker deneyimiz başarılı olacak mı bakalım. Bu dursun.
Evet Ömer. Gördün mü? Pembe oldu sonunda.
Bu bitti.
Suyumuz pembe oldu bak. Bu bitti, bitirdim bunu. Bak bunda hiçbir değişiklik yok. Çok güzel bir renge dönüştü değil mi? Bakayım hiç kaldı mı içinde? Evet, bunu bitirdik. Peki bunu ne yapalım? Bunu da yemek için saklayalım mı? Ne dersin? Yiyelim mi bunu da? Ye ye onu ye. Ye bence. <gasps> Ne yaptın? Hepsini <laughs> içine attın. Yiyecektik onu.
Evet.
<laughs> Hepsini içine attım baksana.
<laughs>
Pamuk şekerler yok oldu şu an. Bak ikisi de boş, gördün mü?
Evet.
Kalanları yemeye çalışıyorsun. Onu yiyebilirdin. Neyse sen bilirsin. Böyle de çok güzel oldu. Yaşasın, deneyimiz çok başarılı oldu değil mi anneciğim?
Evet.
Harika bir deneydi.
Ama bozada basıyor.
Onları bozabilirsin evet. Bardakları bozabilirsin. Hadi bakalım bay bay yapalım arkadaşlara.
Bye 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 bye.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.